Sana dur gitme demek zor gelse de gitme gül çiçeğim terk etme, bir şey söylemek zor gelse de emek verdik yıkıp geçme.
Kız Birgül, ne duruyorsun burada böyle ya? Gel oynayalım.
Bacım ben bu havaları oynamasını bilmem ki.
Ya bilmeyecek ne var ya? Böyle sallayacaksın işte tut işini. Hadi gel.
Tövbe estağfurullah bacım, ben utanırım, oynayamam, etme eyleme ya.
Utanacak ne var ya? Sallayacaksın işte böyle tut işini. Hadi.
Tövbe estağfurullah. Gel hadi. Ya dur çekiştirme.
Şişt kardeş durun durun durun. Vallahi kafa beyin kalmadı ha. İçim kıyıldı benim bu müzikten. Şöyle bizim buralardan bir şey çalın ya. Feride'yi çalın, ben söyleyeceğim hadi.
Durun! Çalmayın!
Ya kızım ne çalmayın ya? Sana söyleyeceğim özel olaraktan.
Ya Cemal Allah aşkına zaten repertuarında toplam bir tane türkü var. Her özel günde de onu söylüyorsun. Gına geldi ya. Canım siz popa devam haydi.
Gelini?
Ne oldu kuzum? Ne oldu?
Biri bir şey mi yaptı sana annem?
Bana kimse bir şey yapmadı ana. Ben ne yaptımsa kendim yaptım. O Cemal yalancısının her söylediğine inandım. Söküp atamadım kalbimden bir türlü. Bana bunca sene yaptıkları yetmiyormuş gibi. Düğünlerinde, yüzüklerini ben taşıdım ana. Aptalım ben. Ben gerçekten aptalım ana.
Ah, bahtsız gelinim. O kadar diyorum sana ama hiç ana sözü dinlemiyorsun. Ya insan ağaca aşık olur, taşa aşık olur. Ama o Cemal yılanına gönül verir mi? Dinletemiyorum, yok. Vallahi sana çok kızıyorum Fatma. Ama bir o kadar da üzülüyorum annem.
Benim gibi bir akılsızın neyine üzülüyorsun ana? Üzülme, boş ver.
Vallahi ben bu goreçkilere çok kinleniyorum ya. Yeminle. Seni ayrı ağla diyorlar, pembemi ayrı ağla diyorlar. Hayır kovdular evlerinden. Bitmedi eziyetleri, bitmedi. Vallahi billahi varlıkları insana zulüme zulüm. Ağlama.